Ben bir karar aldım.
Ne karar aldı?
Gideceğiz buralardan.
Nereye?
Nereye?
Çok uzaklara. Kimsenin tanımadığı diyarlara.
Gidek kocacığım. Gidek. Gidek de kimsenin tanımadığı yerlere derkene.
Ben bu utançla yaşayamam da ondan. Koskoca Kaan'a küçücük kardeşlerle yenildi dedirtmem ben. Dedirtemem.
Peki tanınmadığımız yerler derkene neresini şey ettin ki ne tam olarak?
Vallahi Almanya olur, Hollanda olur. Ama en iyisi Ukrayna olur.
Oğlum oralar çok uzak ya. Ya bir vesayitle bile gidemezsin ki oralara.
Ya vesayeti geçelim de ana ben şimdi anlamadım. Tamam Almanya, Hollanda, Avrupa da Ukrayna ne alaka?
Bağlantılarım var.
Bağlantı derken kiminle?
Kız kimlerle olacak? Ukraynalılarla. Yıllardır benim portakallarımı alıyorlar. Şimdi de beni alsınlar. Ne olacak ki ne?
Yarından tez yok. Gidiyor buralardan.
Gidersiniz. Beni buralarda koyup hiçbir yere gidemezsiniz.
Yok artık ana ya. Oraya da mı geleceksin?
Tabii gelmeyeceğim. Ama siz de gitmeyeceksiniz.
Gideceğiz.
Gitmeyeceksiniz.
Gideceğiz.
Gitmeyeceksiniz.
Gideceğiz.
Gideceğiz.
Gitmeyeceksiniz.
Gitmeyeceksiniz dedim, o kadar.
Ya ana, gitmeyeceğiz de ne yapacağız? Ha? Sen de bana. Ağalık var mı? Yok. Beylik var mı? Yok. E şirket desen bir ayağı çukurda gitti gidiyor. Bizim için en iyisi gitmektir ana. Gitmek.
Ama bu sizinki gitmek değil ki.
Kaçmak. Ama hiç kimse bir yere kaçmayacak. Ben daha ölmedim.
He? Ben daha ölmedim. Cesetimi çiğnemedim. Şuradan şuraya gidemezsiniz.
Cesedimi çiğnemeden hiçbir yere gidemezsiniz.
Kız sen ne sallanıp duruyorsun?
Ne var ha o duvarda? Ne görüyorsun ki orada?
Kaderimi, konakta geçip giden ömrümü görüyorum.
Oy. Ha diyorsun ki yani başınıza kaldım, ha bir ömür boyu beni çekeceksiniz, öyle mi? <laughs> Ya sen ne meraklıymışsın hanımı almaya be.
Hayır, meraklı da değilim, hevesli de değilim.
Kız sen bana tafra mı ediyorsun çırpı?
Dur, dur. Hiç uğraşma anneciğim, hiç uğraşma. Beni artık sen bile üzemezsin. Çünkü artık biliyorum ki kaderde varsa süzülmek, neye yarar üzülmek?
O ne demek ya?
Artık gereken neyse onu yapacağım demek.
Şirin?
Efendim?
Senin ha bu Bella yengen ne dedi o?
Vallahi anne ben de anlamadım ki.
Ben anladım anacığım.
Ne anladın? Bana de bakayım hele.
İleride bir gün oğlun ağa, gelinin de hanımı ağa olacak. Ve o kadar başarılı olacaklar ki bu hiçbir zaman unutulmayacak.
Uy, tövbe de be, tövbe de ya. Ya sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya? Allah yazdıysa bozsun. Sen iki kuruşluk keyfin var benim şuraya. Niye bozuyorsun onu şimdi ya? Hazar, gel hele gel. Gel hazır karın da yokken şöyle bir rahat rahat seveyim seni. Gel hele gel. Oy benim aşkım, benim bir tanem annesinin. Oy yavrum benim. Anam. Anasının ağa oğlu muymuş o? Anasının paşa oğlu muymuş o? Anasını valide sultanlar mı yapmış benim uşağım? Ey, maşallah sana. Maşallah.
Anne ne yapıyorsun ya?
Ay, kız sen ne gülüp duruyorsun oraya? Kalk, kalk. Al abinin ayaklarını kucağına. Kalk kalk. Ovala azıcık şöyle rahat etsin.
Ne yapayım, ne yapayım?
Ovala kız, kalk. Hala otur yiyecek terliği.
Tamam, tamam, tamam.
Evet.
Kaldır.
Al abiciğim.
Ağa mı oldun sen?
He. Ay annem, annem.
Oo.
Kız o ne öyle üstten üstten çorabın üstünden ya? Çıkar onları hele. Güzel mıncıkla. Doğru dürüst yap işini. Hadi.
Çek.
Ne oldu size?
Abi. Onu ağzına sokarım ha.
Ya anne!
Abi ya öyle şeyler edilmez.